Arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ve uzun zamandır video atamadım. Şimdi yeniden atıyorum arkadaşlar. Bugün Muscle Legends oynuyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan kendimi sıfırlayayım. Abi öldürmeyin ya. 7 rebirth'üm var gördüğünüz gibi. Şimdi hemen şuradan sonuç 4. Şurayı şöyle, Allah düştüm ben. Arkadaşlar bugün videoyu yine atıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz, bu tarz videolar seviliyor yani. Umarım siz de beğenirsiniz bu videomu arkadaşlar. Şimdi ben Mystical Gym'deydim. Eğer arkadaşlar beğenirseniz devamında gelecek. Adam çok güçlüymüş. House Sister. Rebirth'e bağlı ya iş. Şunu ekleyeyim. Merhaba. Bir dakika. <laughs> Al sen de. Arkadaşlar bayağı azıyım. Bu bayağı iyi. Oo, tek attım. Şimdi neyse, biz daha fazla şey yapmadan hemen şuraya gidelim. Mystical Gym'imize. Şimdi arkadaşlar burada binmek için şöyle yapıyoruz ama tamam, bindim. Şimdi arkadaşlar Rebirth için 45K strength istiyor. Şimdi hemen kaldıralım şunu. Yani 2K kas kaldı şu an. Petlerim biraz küçük. Şimdi petlere bakalım. Evet. Ama 10 rebirth istiyor. Benim 7 rebirth'üm var. Şimdi bu 528 strength veriyor. Bu 140. Bunları takacağım zaten. Bunlar bayağı kötü veriyor ama neyse. Şimdi biz şunu bir kaldıralım. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Tekrar söylüyorum bunu. Şimdi trade atalım bir. At herkese, at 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 abi, at at. Bakalım. Discord'daydım yanlışlıkla. Heh. Kapattı zaten trade'i. Hadi ya, azıcık daha kasmam gerek. Yani biri attı ama göremedim, neyse. Attım bunlardan.
Bir Dark verseniz ya. Dark'ta kesin bayağı istiyordur Rebirth. Lifting Aura. Neyse. Biri arıyor ama. Aman neyse.
Sağ.
Video çekiyorum. Muscle Legends videosu arkadaşlar. Emir de geldi şu an.
Oğlum bu abi. Arkadaşlar. Var mı böyle şans? Tam video ortasına girdim ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın ama Emir löp diye girdi. Şimdi şuradan spin 8 saat. Bana bu gelmişti ya. Ki bu 10K kas veriyor. Bu bayağı iyi. Ultra Shake. 5.
10K kas mı?
Aynen. Ultra Shake. Emir sen bana bir girsene.
Bak pet oğlum, hiç doğru düzgün petim yok ya.
Arkadaşlar ne?
Doğru düzgün petim yok petim.
Atarım atarım. No problem. Çalış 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 abi çalış. Bu lifter mi?
Güzel. He?
Hı, tamam. Arkadaşlar bu bayağı noob'a benziyor zaten, noob da. Böyle tipi. Rank lifter. Neymiş bu, neyse sonra bakayım. Neredesin çocuk adam? Gel. Gel. Kaçma oğlum. Kaçma. Aha. Arkadaşlar bende Ultra Inferno var bu arada, bayağı aura bayağı iyi yani. Şimdi hemen kaldır kaldır.
Step 2 geldi yine ya.
Emir girdin mi?
Hı?
Bakalım.
Bekle bekle, Step 2 geldi.
Bir dakika. Sesi fazla kapat açmıyorum. Arkadaşlar videolar bu azıcık sık sık gelmeye başlayacak. Yani bir günde 3 video falan atabilirim yani. Belli olmaz orada. Çünkü bayağı video atmıyorum.
Zor. Zor.
Arkadaşlar kodları da bir sonraki videomda göstereceğim size.
Arkadaşlar bu arada Mert çok önemli bir haber vereyim mi arkadaşlara?
Evet, söyle.
Arkadaşlar Bed Wars'a 100 kişilik mod ve Reaper geldi.
Biliyorlar bazıları.
Bilmeyenlerin haber olsun diye kardeş.
<laughs> Adamın ismini ne yapıyor?
Arkadaşlar 212 videoya abone olmayı unutmayın.
Takma bu da. Guardian'mış bu. Rebirth atayım ilk önce.
Ben Mert.
Bir tane daha kaldıracağım. Arkadaşlar Rebirth atıyorum, hazırlanın.
Oo. Ya 50K strength istiyor ya. Onu da zor kasıyorum ben. Yine de hızlıyım şu an. 10 strength mi diyordu? 150 neyse. Bir kaldıralım. Kaç geliyor? Enforcer oldum.
Ben oyundan çıktım yanlışlıkla.
58 geliyor. Güzel, çok iyi. Lifter oldum 2 dakikada 2 kaldır işte. Tinis'ten mi geçsem ben? Şu Emir arkadaşlar Hunter olmuş. Tek atıyorum galiba, yok. Colossal şu an 12K kası var. Emir kaç rebirth?
2.
8. Benim.
3, bir dakika, 3 rebirth'mişim.
Benimki 8 8.
Peki ben pet atsam olur mu ya? Petim yok doğru düzgün.
Dur ben sana pet atacağım. Kabul et. Şimdi ben
Benim kullandığım pet her şey.
sana ne atabilirim ben? Şu auramı atabilirim. Purple Nova. Şunu takarsın sen. Ama yani çok da atacak bir şeyim yok.
Redkit'e gerek yok.
Ne?
Redkit onlar çöp benim için.
Atayım mı?
Tamam.
Al. Şimdi kaç dakika olmuş? Güzel, daha 7. Nereye doğru? Onun sesini azaltayım.
Bir şey söyleyeceğim. Mert bana attıklarım var ya. Mert bana attıklarım var ya. Bana attıklarım var ya.
Evet.
Hiçbir işe yaramadı.
O zaman ben sana daha atmayayım zaten. Petim de çok fazla yok.
Ben
Arkadaşlar ben Muscle King'deki şey biriktiriyorum. Neydi? Ha. Orada bir egg var. Ona biriktiriyorum. 1,5 elmas istiyor ya. 1,5 milyon. Hug oldum. Dur ben kendimi şuradan sıfır yapayım. 56. Aa. Allah.
Mehmet, ama Mert sen hangi video? Şu an kaç tane OBS'den mi çekiyorsun?
Hayır.
Evet.
Öğretirsen çekerim.
Bandicam'dan kaç dakika oldu şu an?
Ne? Şu an 7 dakika oldu.
Bandicam'da kaç dakika oldu?
Merhaba. Emir seni öldüreyim mi ha? Öldüreyim mi? Ya of. Biraz küçüğüm de arkadaşlar. 1K kas olayım da. Şimdi ben azıcık Muscle King'e gideceğim. Umarım kimse yoktur. Kimmiş King?
Aa doğru ya. Emirhan Biro. 30 rebirth'ı var adamın arkadaşlar. Ve bayağı da kası var. 139 bin. Oo arttı şu an. Şimdi arkadaşlar ona dalamam da ben. Neyse azıcık ben kas kasayım. Aga bir çekil ya. Tenisten de gitmek istemiyorum çünkü orada hep çöp var. Şimdi ben azıcık koşacağım. Yani bayağı da hızlıyım. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu bitiriyorum. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.